Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model paylaşacağım. Hem çok güzel hem çok kolay bir model. Bu modelden herkes bebeğine battaniye yapabilir arkadaşlar. Tığ iş tekniğiyle yapacağız. Şöyle hemen tığımı göstereyim. 3 milim tığım. Şöyle ucunu da göstereyim. Şöyle bir tık daha kalın kullanabilirsiniz. Kadife ip kullanacağım ben. Aynı modeli normal bebe yünleriyle de yapabilirsiniz. Şimdi hemen şöyle ipimi bir kenara çekiyorum. İlk sıramı beyazla yapmaya başlayacağım. Siz battaniye yapacağınız zaman 1 metre uzunluğunda zincir çekerek başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle, evet, modelime bu şekilde başlıyorum. İstediğim boyuta gelinceye kadar zincir çekiyorum. Dediğim gibi siz battaniye örmek için 1 metre uzunluğunda zincir çekip onun üzerine modelinizi başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle iki tane daha çekelim. Şimdi 1 2 tane atlıyorum. 3. zincirimin başına tığın başını dolamadan bir sık iğne yaptım ve bir zincir çektim. Aynı şekilde şimdi hiç tığımızın başını dolamıyoruz bu arada arkadaşlar. Yine taban kısmında bir zincir üzeri atladım. İkincinin üzerine battım. Bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir sık iğne üzerine atladım. Pardon, bir zincir üzeri atladım. İkinciye batıp bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Taban kısımda bir zincir üzeri atladım. İkinci zincirimin üzerine battım. Bir tane sık iğne yaptım. İlk sıram bu şekilde. Evet, bakın bir zincir çekiyorum. Taban kısmında bir zincir üzeri atladım. İkinci zincirime battım. Bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir zincir üzeri atladım. İkinci zincirime batıyorum ve bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir zincir üzeri atlayıp ikinciye battım ve bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir zincir üzeri atlayıp ikinciye battım ve bir sık iğne yaptım. Evet, modelim, bakın bir tane daha yapalım. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın bir zincir atlıyorum. İkinci zincirime battım.
Ve buraya bir sık iğne yaptım. Şimdi dönüşte şöyle bir tane zincir çektim ve döndüm. Şimdi bir zincirimi çekip döndüm. Ne yapıyorum? Hemen şu yanındaki ilk yuvaya, o bir zincirle geçiş yaptığım yerde bakın böyle yuvalar oluştu. Şöyle rahatlıkla görebilirsiniz. Buraya bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir sonraki yuvama battım. Bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi rengimiz değiştiğinde model ortaya çıkacak zaten. Bir zincir çektim. Sıradaki yuvamın içerisine bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Sıradaki yuvamın içerisine bir sık iğne yaptım. Yine bir zincir, bir sık iğne. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi sıramın sonuna vardığımda rengimi değiştireceğim. Evet, şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Hemen şu sıramın sonundaki sık iğneme yükselttiğim yere bu şekilde battım. Burada diğer rengimi alıyorum. Evet, diğer ipimi aldım. Tığıma diğer ipimi geçirmiş oldum. Şimdi bir tane zincirimi çektim. İlk yuvadan itibaren başlıyorum yapmaya. Bakın buradan ilk yuvama batıp bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir sonraki yuvama battım. Bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çekeceğim. Ortaya zikzak deseni çıkacak arkadaşlar. Bakın şimdi biraz büyüdüğünde modelimiz daha net görebileceksiniz. Bir zincir çektim. Bakın bu bir zincirle atladığım yuvam var. Buraya batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Sıradaki yuvama battım. Bir sık iğne yaptım. Bir zincir, sıradaki yuvama battım. Bir sık iğne yaptım. Bir zincir, bir sık iğne. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Evet, yine bir tane zincirimi çektim. Şimdi bakın şuradan kenar kısmına battım. Bir tane zincir çektim ve döndüm. Şimdi bakın yuvalarım çok belli. Renk değiştirdiğimde bakın şuralara sık iğne ile batacağız arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Bakın buradan ilk yuvama Battım. Bir tane zincir çektim. Bir sonraki yuvama geldim. Bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvama battım. Bir zincir çektim. Bir sonrakine battım. Bir zincir. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Hiç farklı bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Aynı mantıkla devam ediyoruz ama büyüdükçe dediğim gibi ortaya zikzak görünümü çıkıyor. Çok da kolay bir model. Herkes yapabilir arkadaşlar. O şekilde söyleyeyim. Bir tane zincirimi çektim. Hemen şuradan kenar sık iğnemin üzerine batarken de bunu bu şekilde kıvırarak bir üst sıraya aktarmış oldum. Kapattım. Şimdi ipimi bıraktım. Tekrar beyaz ipimi aldım. İki sıraya bir rengimi değiştiriyorum. İki renk değil, birkaç renk de yapabilirsiniz ama iki renk yaptığınızda bu şekilde iki sıraya bir renk değiştiriyorsunuz. Farklı renkler yaparsanız da yine ikişer sıraya bir değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi rengimi değiştirdim. Bir zincirimi çektim ve örgümün diğer tarafını çevirdim. Şimdi bakın yine yuvalarım belli. Şuralara batacağız. Buraya bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bakın yuvalar çok belli arkadaşlar. Şöyle. O bir zincirle atladığımız yerler. Bir zincirimi çektim. Buraya batıp bir sık iğne yaptım. Bir zincir. Sıradaki yuvama battım. Bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Sıradakine batıp bir sık iğne yaptım. Bir zincir, bir sonrakine batıp bir sık iğne. Aynı şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Bir tane zincirimi çektim. Kenar kısmına bir sık iğne ile sabitledim. Burada bir zincir çektim ve döndüm. Bakın zikzak deseni dediğim gibi ortaya çıkmış oldu. Şimdi yine bakın ilk yuvama batıp bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir. Bir sonraki yuvama battım. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Aralarda bir zincir çekmeyi unutmayalım. Yoksa örgümüzü toplamış oluruz arkadaşlar. Toparlama yapar. O bir zinciri unutmayın bakın. Bir zincir çekiyorum çünkü bir sık iğnenin üzerine atlıyorum hiç dokunmadan. O yüzden o kısmını bir zincirle geçiş yapıyorum. Evet, şimdi sıramın sonuna geldim. Kenar kısmına batarken şunu şu şekilde üzerinden atlatıyorum tığımı ve sonra kapattım.
Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar rengimi değiştirip devam edeceğim. Bir tane zincir çektim. Örgümün diğer tarafını çevirdim. Şimdi diğer rengimize başladığımızda beyazın zikzak kısmı ortaya çıkmış olacak. Direkt yuvama batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Aynı şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Evet, bakın sıramızın sonuna geldik. Bir tane zincir çektim. Döndüm. Yine aynı şekilde devam ederek sıramı tamamlıyorum. Evet, bakın beyazın zikzak kısmı da bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortaya çıkmış oldu. Şimdi ben parçamı biraz daha büyüteyim, birkaç sıra daha öreyim. Sizlere nasıl göründüğünü göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın ben birazcık daha parçamı büyüttüm. Modelimin görünümü bu şekilde. Gördüğünüz gibi hem çok basit hem de çok güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakın her iki yönü de aynı şekilde kullanabileceğiniz bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.